O dönemde öyle bir maddi teklifler geldi ki bana. Anlatılır gibi değil ama ben Beşiktaş'tan ayrılmadım. Gitmedim ve bu yüzden babamla yaklaşık bir sene falan konuşmadık. Ben daha on yedi, on altı, on yedi yaşındayken gitmedim Beşiktaş'tan. Babamla bir sene falan aynı evde konuşmadık biz. Beşiktaş Trabzon maçına gitmiştim. Ee, Beşiktaş taraftarı o zaman Yıldırım Demirören'in de biraz onda etkisi vardı başkanken. Statta benim aleyhime, ben yorumcuydum maçta, benim aleyhime bana bağırdılar mesela. Ben hayatımda üzüldüğüm tek andır belki de. Önemli yani. Hiç hayatımda o kadar üzülmemiştim. Şunu söyleyeyim son olarak. O gün benim hayatımda en çok üzüldüğüm gündü yani benim için. Ondan sonra da zaten bir daha hiç maça gitmedim. Ee, çok basit bir cevap vereyim o zaman. Bir gün kavuşacağız diyeyim.
Bu büyük camianın yetiştirdiği büyük bir değer Beşiktaş'ın evladı Sergen hocamızla beraber bundan sonraki yola devam etme kararı aldık.
Ya biz o tribündeki e, taraftarı görünce biz çok şaşırdık, şok olduk orada. O gün mesela ben şoka girdim yani. Yani inanamadım yani. O, hakikaten yani Beşiktaşların kalbinde orada bir yerde duruyormuşum mesela. Duruyormuşum orada bir yerde. Onun çıktığını hissettim mesela o an. O beni acayip gururlandırdı. Beşiktaş'ın <clears throat> lider olmasıyla e, övünecek durumda değiliz. E, burası Beşiktaş. Beşiktaş her zaman liderliği oynar. Beşiktaş her kulvarda şampiyonluğa oynar.
Penaltı itirazım vardı frikikte. Ya gol olan topuma Smaç buluyor kaleni, gol oluyor top. Adam kafasına çarptırıyor. Böyle bir şey görmedim ben ya. Kesin penaltı. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Şampiyonluğa giderken şu ana kadar e, altı puanımız sadece hakemler yüzünden kaybolmuştur.
Ne yapalım, konuşmayalım mı? Vermesinler penaltıları, çalmasınlar, VAR'a gitmesinler. VAR'da oturan arkadaşlar çay kahve içsinler, muhabbet etsinler orada.
Tümer hareketlendi. Sergen, Sergen!
Kazanmamız gerekiyorsa o zaman kazanmak için savaşacağız. Savunmamız gerekiyorsa savaşacağız, savunacağız, o maçı bitireceğiz. Zaferler ancak savaşılarak kazanılır. Başka türlü zafer kazanamazsın. Gerek yok derbi, sen sarıyla beyazın maçını yönetiyorsun. Seni ilgilendirmez kimin kimle oynadığı. Sen ne görüyorsan onu çal. Sen kuralları uygula.
Sergen gerçekten
Aleyhimize verilenleri konuşun bence biraz. Onlar da böyle dik çıkıp konuşun.
Kaleye vuruyor ve gol! Bu gole şapka çıkartılır. Bu gol ayakta alkışlanır. Süper bir gol.
Şunu söyleyeyim, savaşımız daha yeni başlıyor. Hiç kimse merak etmesin. Bu iş böyle devam etmeyecek. Savaşacağız hep beraber. Takımla beraber, oyuncularla beraber. Hiçbir şey, hiçbir zaman bırakmayacağız sonuna kadar.
Gitti. Tuna topu aldı. Sergen gol! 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 Sergen attı. Sergen attı. Şampiyonluk geldi. Sergen attı. Şampiyonluk geldi. Sergen'le Beşiktaş şampiyonluğa koşuyor. Kara Kartal şampiyonlar.